Taifanı Yeniçeri'nin manevi babası Halil Paşa'mızın namına leke, ismine kara çalarlar. Hürlüğüne zincir vurup canına kastederler. Söyleyin, bizler Yeniçeri kardeşlerimizi dahi ocağımızda yargılarken babamızı ellere verir miyiz? Bizim için tüm malını, tüm merhametini saçan paşamıza bu gece düzmece bir mahkeme kurarlar. Niyetleri bellidir. Biz bize iyilik edeni unutur muyuz? Hülasa merdü meydan vaktidir. Gidelim, o mahkemeyi başlarına yıkıp Halil Paşa'mızı alalım.
Kurtçağı nerededir Cihan'a? Bunları o niye bize söylemez?
Kurtçu ağamız Edirne'ye döndü. Bu işi de ben yokken siz varsınız deyip bize bıraktı ağalar.
Bismillah, Allah Allah. Hu! Dervişi dervişan, makbulü makbulan, baş üryan, sine püryan, dilde alkan, Yezide kan kusturan, göğüs kalkan, aslan pençesinden kelle kurtaran. Bu meydanda nice başlar kesilir, olmaz hiç soran. Mucizat-ı fahri cihan, Kerem-i Şah-ı Merdan, bir hürmeti aptalan, pirimiz, hünkârımız, Hacı Bektaş Veli Şah-ı Horasan. Demine devranına hu diyelim. Hu! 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 Hu!
Ağalar! Geri dönün! Gittiğiniz yolun sonu karanlığa çıkar.
Çekil Doğan ağa. Gayrı yola çıktık. Artık yolda değil karanlık, ölüm bile olsa dönmeyiz.
Cihangir Ağa, kardeşimsin. Son kez derim, yolun yol değil. İsterim ki boş yere kan dökülmesin. Geri dönün. Bir adım daha atarsanız sonunuz iyi olmaz.
Madem kan dökülmesini istersin, Çandarlı'nın kanını ne diye döktürürsün? Çekil yolumdan ağa!
Etme kardeş! Geri basın! Hünkârımıza isyan eden, pusat çeken kim varsa bu kılıç boynuna iner. Kardeşim demem, ocaklım demem, yakarım. Şimdi baş eğin, aman dileyin.
Kardeşim, kardeşim. Gelme dedim. Dur dedim. Etme dedim. Dinlemedin.